Bursa İnegöl'de bulunan CP Piliç fabrikasında çalışan işçilerin DİSK'e bağlı Gıda İş'te örgütlenme çalışmaları devam ediyor. Asgari ücret artışı sonrası fabrika yönetimi 4 maaş ikramiyeyi kaldıracağını duyurmuş ve işçilerin örgütlenmesini engellemek için devreye Hak İş'e bağlı Öz Gıda İşi sokmuştu.
Sendika haklarınız vardır. Bunu kullanın. Bunlara izin vermeyin arkadaşlar.
Müdürler tarafından kendileriyle toplantı yapıldığını söyleyen işçiler, ikramiyelerin kaldırılması anlamına gelen kağıtların kendilerine imzalatılmaya çalışıldığını belirtti. İmza atmayan işçilerin ise işine son verileceği müdürler tarafından bildirildi. Müdürlerin kendilerine zaten bu kağıtları fabrikada çalışanların çoğu imzaladı, bir siz kaldınız diyerek baskı kurduğunu aktaran işçiler, kağıtları imzalamayacaklarını, haklarını alana kadar mücadele edeceklerini vurguladılar.
Toplandığınız gibi eğer ki işveren sizi işte çağırdığı zaman tek tek müdürlerin odasına gitmeyin arkadaşlar.
Öte yandan Özgıda İş'in işçiler arasında çoğunluğu sağladık yalanlarını yayarak birliklerini bozmaya çalıştığını söyleyen işçiler, ne yaparlarsa yapsınlar hem Özgıda İş'in hem de fabrika yönetiminin bütün oyunlarını boşa çıkaracağız dedi.
10 yıl, 15 yıldır bu fabrikada siz çalışıyorsunuz.